Çok çok eski zamanlarda, dinozorların yaşadığı zamanda efsaneye göre bir dinozor önüne gelen her şeyi yermiş. Öyle obur bir dinozormuş ki yiyecek bir şey bulamazsa maden yermiş. Bu dinozor yine yiyecek bir şey ararken uzaydan gelen bir şeyin düştüğünü görür ve düştüğü yere gider. Bu düşen şey bir elmas madenidir. Ama diğerlerinden farklı bir elmas madeni. Dinozorumuzun karnı yine çok acıkmıştır. Ve bu gizemli madeni de yer. Ve yedikten sonra değişim geçirir ve elmas dinozoruna dönüşür. Anlatılanlara göre bu elmas dinozorunu yenebilen kişi bu dinozoru yönetebilir ve istediği her şeyi yaptırabilirmiş. Örümcek ailesi bugün efsanevi elmas dinozorunu bulmaya çalışacağız.
Kardeşim nasıl bulacağız?
Gel gel, ben onun için yardım istedim. Örümcek ailesi, bakın burada gördüğünüz gibi araştırmacılar geldi ve bizim köyümüzün yakınlarındaki bu elmas dinozor efsanesi gerçekmiş. Ve gördüğünüz gibi kazılar yapılacak. Şuradaki dağın içinde örümcek ailesi zaten hikayeyi biliyorsunuzdur. Bu hikayenin içinde burada elmas dinozor olduğu düşünülüyor. Gördüğünüz gibi buraya bir sürü böyle ağır makineler getirildi. Bak bunlarla birlikte buradaki dağı kazacağız ve içindeki bu elmas dinozorunu çıkarmaya çalışacağız. Siz de bizimle bu maceraya katılmak istiyorsanız videoyu sonuna kadar izlemeyi ve beğen tuşuna basmayı unutmayın örümcek ailesi. Sizce bu elmas dinozorunu bulabileceğiz mi, bulamayacağız mı? Ne diyorsunuz, bulabilir miyiz? Bulabilirsiniz diyenler yorumlara 3 yazsın bakalım.
Kardeşim bulamayacağız oğlum, onlar efsaneden ibaret, başka bir şey değil. Boşuna uğraşacağız değil mi inekçik?
Öyle mi? Bence hayır diyor. Baksana, yürü yürü. Gel şuradakilerle konuşalım.
Geliyorum kardeşim gel. Aa, oğlum o camın içinde ne var?
Oğlum bu cam değil, bu bir buz kütlesi ve içinde gördüğün gibi dinozor var. Bak görüyorsun içinde.
Oha, gerçek olabilir mi? Ha, ha. Kardeşlerim gerçek mi bu bizim gördüğümüz?
Evet Enes'cim, gerçek. İçeride bir tane dinozor var.
Nasıl ya?
Sanırım Fakir Bey dediğiniz doğru olabilir. O dağın içinden bulduk bu dinozoru.
Aa, gerçekten bu dağın altında dinozorlar mı var?
Evet olabilir çünkü radarlarımıza takılan birkaç tane dinozor var. Bu ise en üst tabakada donmuş halde bulunduğumuz bir dinozordu.
Aa, örümcek ailesi görüyorsunuz değil mi? Bakın. Şöyle göstereyim. İçi buzlarla kaplı. Şu an buzun içinde duruyor. Oy be, gerçekten. Peki bizim bu elmas ejderhası gerçek olabilir mi?
Onu bilemiyorum. Efsane ne anlatıyor ki?
Eğer o elmas ejderhasını bulursak ve öldürürsek onun küçük hali bizim istediğimiz her şeyi elmasa çevirip her şeyi elmas yapabiliyormuş.
Ne? Gerçekten mi?
O zaman biz de bulalım.
Tamam, beraber bulalım, ortak olalım.
O zaman dur bakalım, içeriye gir bakalım içeriye.
Şifre ne peki?
Şifre 1 2 3 4.
Tamamdır. 1, 2, 3, 4. Girdim. Hop, girdik bakalım. <gasps> İşte bu. Örümcek ailesi, size bahsedip durduğum şey bu. Elmas ejderhası.
Evet işte biz de onu arıyoruz.
Çünkü öyle demiştiniz.
Evet, tabii ki de yardım edeceğiz. Hemen arkanızdaki sandıkta sizin için özel eşyalar yaptık.
Neymiş bunlar? <gasps> Oy, şu silahlara bakın örümcek ailesi. Çok güzel. Bunlar niye böyle? Oy, bu ne? Peki bu ne?
Bu senin dondurma silahın. Çünkü dinozorlar soğuktan nefret eder.
Nasıl ya? Bir dakika. Şöyle yapayım. Ah, ne oldu be? Örümcek ailesi gördünüz mü? Bir daha yapayım, bir daha yapayım isterseniz.
Hadi bakalım şöyle, gördünüz mü örümcek ailesi? Bakın her şeyi dondurabiliriz böylelikle.
Kardeşim versene bir iki el.
Hayır hayır. Şimdi şu dağın altını deleceğiz örümcek ailesi. Ve bu efsanevi dinozoru bulmamız gerekiyor. Hemen gidelim. Silahlarımız da böyle. Gördüğünüz gibi. Şimdi buradaki makineleri kullanarak şu dağı önce bir delmemiz gerekiyor. Şöyle sürelim. Hızlıca kaldır abi. Hop şöyle. Hop hadi. Şöyle sür abi. Hop. İşte bu. Kaldır şöyle. Hop. Hadi kazdık mı? Kaz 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 kaz. Şöyle kazalım. Hop şöyle. Kaz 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 kaz. Hop. Aha, bir şey gördüm. Gerçek mi o? <gasps> Örümcek ailesi, bakın şuradaki dinozor değil mi? <gasps> Ana, bakın bakın, yüzyıllardır bunun altında yaşamayı becermişler. Aa, bak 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 bak, görüyorsunuz. Bir dakika, Allah, içeriye düştüm. Geri geri geri. Ona bu ne be? Öl bakalım. Geri geri. Ah, şöyle yapalım hemen. Nerede benim? Ah, dondurucu silahım burada. Donun bakalım. Şöyle donduralım. Gel bakalım, seni de şöyle donduralım. Öl bakalım, öl bakalım, öl bakalım. Allah Allah, dur, geri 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 geri, yaklaşmayın yaklaşmayın. Vallahi hepinizi dondururum böyle. Gelme abi, gelme abi, gelme gelme gelme. Hop şöyle vuralım. Öldürdük birini. Ah tamamdır. Şuna da mermi takalım. Örümcek ailesi Enes.
Kardeşim neredesin? Bekle, ekiple geliyorum.
Of Enes, sen gelesiye kadar ben bunları yok ederim. Öl bakalım, öl bakalım. Vallahi mermi bitti, mermi bitti. Ölün bakalım, ölün bakalım. Şöyle vuralım. Öl bakalım sen de. Aha geliyor, geliyor, geliyor. Gelme abi, geri git, geri git, geri git. Nerede? Şunu da öldürelim. Öl bakalım sen de. Hop seni de öldüreyim. Öl bakalım. Bak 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 bak, beni öldürmeye çalışıyor. Hop şöyle vuralım. Ha, ölmüyor.
Aa, bu donmuş kalmış almalı herhalde. Dur dur dur, gidelim. Şuradakini öldürelim. Öl bakalım sen de. Aa, bunları sanırım dondurduk örümcek ailesi, bakın. Ana, dondular. Geri gidelim o halde. Dur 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 dur. Buralar nereler böyle? Ana, örümcek ailesi, dur. Şunu da donduralım. Dondurduk mu? Hareket etmiyor. İyi abi, iyi abi. Aha, öl bakalım. Yaklaşma. Yaklaşma, bunu da donduralım. Öl bakalım, öl bakalım. Gelmeyin, gelmeyin, gelmeyin. Dondururum sizi. Bekleyin, o halde ben sizi böyle öldürürüm. İşte bu. Aha, bak bunu da dondurduk sanırım. Ana! Örümcek ailesi, bunları dondurduk. Bak bu silah donduruyor. Aa, bir dakika. Bunun üstündeki elmas işlemesi mi? Ne oluyor be? Gerçekten bulduk mu şimdi? Kaz abi. Bir dakika. Bir dakika, kaz bakalım. <gasps> İnanmıyorum. Bu gerçek elmas dinozoru. Oha, bir dakika kaz abi, şurayı bir kazabilsek, şuradan bir çıkabilsek. Çekil bakalım. Ana, inanmıyorum, gerçek. Arkadaşlar efsane gerçek çıktı. Durun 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 durun. Aa, rengine bakın, görüyorsunuz değil mi? Dur bakalım, şuraya ben bir ilk önce dondurayım. Ah, örümcek ailesi bu uyandı. Uyandırdık sanırım. Geri git, geri git, geri git. Şuradan bir çıkalım. Biz buradan nasıl çıkacağız? Şurayı kır abi. Çabuk çabuk buradan çıkmamız gerek. Hop şöyle kır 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 kır. Yaklaşamasın bize. Gelme gelme gelme. Allah Allah. Dur bir dakika. Aa, bir dakika, suların içinde. Ah, tamamdır. Geri yetiyor gördüğünüz gibi sonunu. Mermiyi dolduralım. Öl bakalım, öl bakalım. Arkadaşlar eğer efsane doğruysa içinden bir tane yavru bir dinozor çıkacak ve o dinozor benim istediğim her şeyi yapacak. Hadi bakalım. Şöyle hızlıca öl bakalım. Hadi öl, öl bakalım. Bir dakika, seni ben bir tekrardan dondursam bu sefer ama olmaz ki, dur. Belki işimize yarar. Öl bakalım. Allah, bir dakika, dondurursam eğer suları da dondurmuş olacağım. Geri git, geri git. Pardon pardon. Mermim de bitti. Mermim de bitti. Geri git, geri git, geri git. Öldürdük. Ah, bir dakika. Şöyle bir kontrol edelim. Hadi. Aha, işte burada. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ana bir dakika, dur, dışarıya çıkalım. Şöyle çık şuradan bir. Hemen şuradan bir. Bu ne ya? Allah Allah, dur şunu bir kır. Bu ne? Ana! Yavrusu! Efsane gerçekmiş. <laughs> Şimdi buraları elmas yap bakalım. Ne? Gerçekten yaptı. Takip et beni. Takip et beni. Geliyorum. Küçük, buna da ne denir ki? Gel bakalım, beni takip et. Gel buraya. Bak bunlar donmuş ejderha. Ejderha diyorum. Bunlar dinozorlar. Gel gel, gidiyoruz buradan. Nasıl çıkabiliriz? Şuradan çıkabiliriz herhalde. Tırmanabilir misin? Umarım tırmanabilir. Gerçi o zaten dinozor. Tırmanır zaten. Şuradan biz de kendimizi şöyle yukarıya çıkaralım. Enes de diğer ekip gelirse... Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Araştırmacılar şimdi bu dinozoru isterler. Örümcek ailesi. Ne yapayım? Yorumlara yazın bakalım.
Bu araştırmacılara göstermeden buradan bir an önce uzaklaşalım mı? Yani bu dinozor sadece Enes de benim olsun arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Eğer Enes de benim olsun diyorsanız yorumlara yani ne yazın? Böyle kısaca Allah Allah, geri git geri git, bir dakika. Allah Allah, geri dolmuş. Öl bakalım, öl bakalım. Ne yazabilirsiniz? Arkadaşlar dur dur dur. Bir dakika, bu sanırım donmuş bunlar. Ölün bakalım. Geri gidin, geri gidin. Gelmeyin bana doğru. Gelme gelme. Hop, şunu da öldürelim. Arkadaşlar Enes de bizim olsun diyorsanız yorumlara 4 yazın. Hadi bakalım. Enes'e de gizlice haber edeceğim arkadaşlar. Şimdi nerede o? Hadi hadi yukarıya çıkmaya çalış. Ben de şuradan gizlice çıkayım. Burası zaten girdiğim yer. Şuradan çıkabiliyor muyuz? Fark ettirmeden kaçalım arkadaşlar bu köyden ve bu elmas dinozoru bizim olsun. Sadece Enes'le benim. Şöyle gidelim. Hop, ya da ne yapın biliyor musunuz? Ben şimdi yorumlarda okuyamam ama beğeni tuşlarını çok rahat görebiliyorum. Örümcek ailesi. Aha geliyor. Bu elmas dinozoru Enes de benim olsun diyorsanız şu an beğeni tuşuna basın. Ben de Enes'e gizlice haber edeceğim ve buradan kaçacağız arkadaşlar. Enes!
Neredesin fakir?
Oğlum tek gel ya.
Niye, ne oldu? Araştırmacılar gelmesin mi?
Enes gel sen bir gel.
Ne oldu kardeşim, ne oldu? Ana, buldun mu lan? Araştırmacılara bari.
Hayır hayır Enes, sus sus sus. Şimdi onlar daha fazla para isteyecek bizden.
Niye?
Oğlum bunu araştırmak isteyecekler. Sonra bu dinozoru bize vermezler gibi geliyor bana ya onlar.
Allah Allah, öyle mi diyorsun?
Vallahi öyle diyorum, gel ya biz başka köye gidelim.
Ana şuna bak, ne yapabiliyor bu?
Bak Enes, şimdi buraları tamamen elmas yap.
Ne? Oha!
Ne? <gasps> Sen ne yapıyorsun, kendine gel. Nasıl ya? Ne yaptın sen böyle? Oo, örümcek ailesi bu ne? Ağaçlar, her şey. <gasps> Ana gel gel gel, bir an önce gidelim buraya. Her tarafı elmas bile oldu.
Kardeşim kazman yok mu kazman?
Oğlum ne kazması? Asıl elmas kaynağı burada. Yürü gidelim, yürü gidelim. Uzaklarda başka bir köyde rahatça yaşarız. Oğlum şuna bak, adam ne yaptı görüyor musun? Adam da değil, dinozor. Ona örümcek ailesi şurayı komple ama komple gördüğünüz gibi. Oha oha diyeceğim tek şey oha, örümcek ailesi süper ya. Şimdi biz başka köye doğru yol alıyoruz arkadaşlar. Siz de şu an ekranda çıkan videolara tıklamayı, örümcek ailemize katılmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım, hepinizi çok seviyoruz. Hop, Allah, yürü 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 gidelim.